Alternatif Fenerbahçe kariyerimize devam ediyoruz. En son Arda Güler üzerine çok güzel bir takım kurmuştuk ve bu takımla birlikte de rahat bir şekilde şampiyonluğu elde etmiştik. Şimdi bunun üzerine çok değil az ama öz transferler yaparak takımımı gerçekten çok güçlü bir seviyeye çıkaracağım ve Caicedo'ya gidiyoruz. Caicedo'yu Brighton'dan almaya çalışacağız. Şu anda Chelsea ve Milan oyuncunun peşinde. Bu arada bizim de o kadar paramız yok. Acayip bir taksitlerle birlikte 100 milyonlara varan bir teklifte bulundum. Umarım Chelsea ve Milan'a kaptırmayız oyuncuyu. Lorenzo Luca da bu arada sezonun oyuncusu seçildi. Gerçekten tahmin ettiğimiz gibi Edin Dzeko'dan formayı kaptı kendisi. 11 maçta 13 gol attı. Ortalama puanı da 7.91. Seneye artık ilk 11'in garanti sahibi, formayı kesinlikle kaptığını söyleyebiliriz kendisiniz. Sezonun genç oyuncusu ödülünü de kazandı bu arada kendisi. Sezonun kadrosunda da Ferdi Kadıoğlu, Oosterwolde ve Luca bulunuyor. Edin Dzeko da sezonun oyuncusu seçildi bu arada. Edin Dzeko da hiç fena değildi. Kendisi 31 maçta 27 gol attı. 1 asist yaptı. Asiste az kaldı Edin Dzeko ilginç bir şekilde. Ortalama puanı da 7.50. Bu sene Edin Dzeko'yu satabilirim. Rotasyonda da kullanabilirim. Bilmiyorum. Buna bakacağız. Biraz yeni oyuncularımız gelmeye başlasın. Kadroyu ona göre kurarız. Ligde de sezonun takımında olan oyuncularım Altay, Serdar Saatçı, Oosterwolde, Barkley ve Edin Dzeko oldu. Altay da Süper Lig'in yılın kalecisi ödülünü kazandı. Aynı şekilde Barkley de Süper Lig'in yılın orta sahası ödülünü kazandı. Ve bu arada Moises Caicedo'yu da takımıma kattım. Şu anda normalde 35 milyon gibi bir transfer bütçem vardı. 25'i şu anda vereceğiz. Diğer 75 milyonu da 3 taksit şeklinde vereceğiz. Moises Caicedo için çok fazla borca girdik ama bu oyuncu için değer. Yani bu oyuncu için değeceğine eminim. Bu oyuncudan ben ileride kar edeceğimizi de eminim. O yüzden hiç gözüm arkalara bakmadan Moises Caicedo'yu takımıma kattım. Yönetim de bu arada pilot kulüp ister misin diye sordu. Ben de olur dedim. Güzel olur. Livakovic'e geçen sene sözleşme sonu takımıma katmıştım. Caicedo'yu takımıma kattım. İkisini de hemen hızlandırılmış Türkçe kursuna yolladım. Emre Mor ile sözleşme uzattım. Türk rotasyonunda gayet ideal bir oyuncu. Kanatta şu anda çok işimize yarıyor. Aynı şekilde İrfan Can Kahveci de Türk rotasyonunda bulunması gereken oyunculardan, onunla da sözleşmeyi uzattım. Şu anda ana kadromu bu şekilde düşünüyorum. Genişliği Oosterwolde ve Ferdi'den alacağız. İkisi de gerçekten tempolu oyuncular. Ferdi özellikle teknik kapasitesiyle bizim çok işimize yarıyor. Ferdi ve Arda bağlantısı özellikle bu sezon çok işimize yaramıştı. Önümüzdeki sezonda çok işimize yarayacağını, çok fazla maçta da kilit çözeceğine eminim. Denayer, Umtiti, orada Serdar Saatçı da çok sık bir şekilde formayı alıyor. Burada bu üçü arasında forma yarışı olacak. 6 numaram çok net bir şekilde Caicedo. 6 numara o çapa pozisyonu, derin oyun kuruculuk hepsi Caicedo'nun ayağının altında olacak. Önlerinde Barkley ve Gagliardini, ikisi de hem teknik kalite hem de fizik kalite olarak çok yetenekli oyuncular. Bir tek Rodriguez'den artık sezonun ilerleyen vakitlerinde verim alamamaya başlamıştık. Sezonun başında bize çok yardımcı olsa da sezonun sonlarına doğru bir düşüş göstermişti. Onu satabilirsem satacağım ya da oraya yeni bir oyuncu almaya çalışacağım. Bunu da bakacağız, göreceğiz. Pivot santrafor'da Luka'yı şu anda yerleştiriyorum. Onun dışında da yedeklerimi zaten biliyorsunuz. Sadece bu sezon 2 oyuncu aldım. Aynı şekilde geçen sezon sözleşme sonu aldığım oyuncular da takıma katıldı. Leandro Barreiro ve Babadi'yi kiralık olarak göndereceğim. İleride onu satmayı düşünüyorum. Leandro Barreiro da iyi bir fizikalite oyuncusu. Onu da rotasyonda kullanabileceğime eminim. Liverpool beni menajer olarak görmek istiyormuş. Kabul etmedim. Bayern de beni menajer olarak görmek istiyormuş. Onları da kabul etmedim. İlk sezonumuzda hem Bayern'i hem de Liverpool'u reddettik Fenerbahçe için. Oosterwolde'ye teklif geldi bu arada. Oosterwolde'yi satmayı düşünebilirim. Teklifleri aslında çok da yüksek değil ama sonraki satıştan %30 pay aldım. Bununla birlikte Oosterwolde'yi sattım. Neden sattım? Çünkü çok fazla yabancımız var. Birazcık yabancılardan da çıkmamız gerekiyor. Oosterwolde'yi satmışken de Zeki Çelik'i takımıma kattım. Zeki Çelik'i de toplam 5 milyona takımıma kattım. Bu da aslında Türk rotasyonu takımda biraz arttırmak için. Normal şartlarda asla Oosterwolde'yi satıp Zeki'yi almazdım. Ama Zeki Çelik Türk rotasyonunda girdiği için şu anda bizim çok işimize yarayacak. Aynı şekilde yedek santraforda Bertu'yu aldım ve Bertu'yu da almışken de Edin Dzeko'yu da 1.4 milyona satışını gerçekleştirdim. Bu sezon Livakovic de gelmişken Altay Bayındır da çok ihtiyacımız olmayacak. Geçen sezon bizim gerçekten çok işimize yaramıştı. Bu sezonda onu 11 milyon gibi bir değere satıyoruz. Sonraki satış bedelinden de %35 pay alacağız. Oyuncu zaten Bayern Münih'e gitmek istiyordu. O yüzden hem bizim için hem de onun için çok ideal bir transfer oldu. İrfan Can Kahveci ilginç bir şekilde Altay'ın satılmasından yanlış olduğunu düşünüyormuş. Nazım Sangare de bundan memnunmuş. Yani koskoca takımda sadece iki oyuncunun bu konuda fikri olması çok garip geldi bana. Onun dışında son satışlarla birlikte de yeni kadrom bu şekilde gözüküyor. Sağ bekte Zeki'yi kullanıyorum. Ferdi'yi de sol bekte kullanıyorum. Livakovic de kalede gözüküyor şu anda. Luan Peres'i satışını gerçekleştirdim. Yönetim, taraftarlar benden çok memnun. Takım içindeki atmosferimiz çok iyi. Çok fazla transfer yapmayacağız. Zaten şu anda açık ara ligin favorisi biziz. Bu sezon 1.73 şampiyonluk oranımız var. Samet Akaydın'ın da satışını gerçekleştirdim. Şu anda 33 milyon gibi bir transfer bütçem var. Ama bunu çok harcamak istemiyorum. Çünkü zaten Caicedo transferi için çok fazla borca girdik. Takımın zaten borcu vardı. Elimizde birazcık para dursun. Bu bizim kasamızda bulunsun. İleride borçlarımızı ödeyebilelim. Şu anda Süper Lig'in en iyi oyuncu ödülü adaylarında Caicedo birinci sırada yer alıyor. Onun dışında Livakovic de son sırada yer alıyor. Lucas Torreira, Sacha Boey ve Nicola Zaniolo da Galatasaray'dan yer alan oyuncularken Semih Kılıçsoy da Beşiktaş'ta yer alan oyuncu. Hazır paramız da varken primleri fullleyeyim dedim.
Her ne kadar Süper Kupa çok önemli olmasa da biz büyük takımız ve büyük takımlar bütün kupaları kazanır. Süper Kupayı da sezonu kazanarak başlamamız için gerçekten çok önemli. Kornerlerimiz etkilidir. Kornerden bir şey bulur muyuz? Kısa oynadık. Hemen kenara açtık. Gagliardini ve ilk golümüzü bulduk. Çok rahat. 12. dakikada 1-0 öne geçtik. Bu maçta da Samsunspor'a olabildiğince şans vermeyerek bu maçı rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum. Güzel girdiler. Güzel savunun. Savunduk mu? Hocam ona penaltı vermezsin bence. Penaltı verirsen ona birazcık saçma olur. Sırf hani maçta rekabet olması için orada bir penaltı vermek sanki Galatasaray'ın telefonuna uğramış gibi bir hissiyatı olur. Faulü verdin ama penaltı değil tabii ki de. Gene bir touchdown set hücumu çizeceğiz. Denayer güzel bir hücum çiz bize. Umtiti'ye oynadı. Umtiti Gagliardini. Bak ne kadar efektifiz. Zeki Çelik içeriye bindirdi. Ortaya açtı. Arda Güler. Bak klas. Çok güzel bir bitirici vuruş. Çok güzel bir şekilde Zeki Çelik'in ortasını golle buluşturdu. Zeki Çelik de güzel bir açılış yaptı Fenerbahçe'ye. Gene bir taç oyunu. Berkeley bu arada sakatlanmış. Onu birazdan oyundan çıkarırım. Denayer Gagliardini çok güzel top çeviriyoruz. Zeki Çelik içeriye penetre ettin. Çok güzel Luka'ya indirdin. Luka çok geriye oynadı. Belhanda gibilik yapmana gerek yoktu. Berkeley sakat sakat harika pas çıkardı. Gagliardini çok güzel. Gagliardini farkı 3'e çıkardı. Süper Kupa artık bizim. Sevinin çocuklar. Sevinmeyi hak ettiniz. Sezonu kupayla açtık. Gerçekten çok mutluyuz. Çok keyifliyiz. Keyfimiz çok yerinde. Bak ben ne kadar cool cool duruyorum orada. Ve Süper Kupa'da da şaşırtmayarak güzel bir galibiyet aldık. 3-1 güzel oynadığımız bir maçta sezonu kupayla açtık. Ardından maalesef Rizespor karşısında beraberliği aldık. Ümraniye Spor karşısında 1-0 mağlubiyet aldık. Umut bozmaya gerek yok. Güçlü bir kadromuz var. Güçlü bir oyun yapımız var. Galatasaray derbisine çıkacağız. Çok önemli bir maç. Bu maçta yeniden ivmeleneceğimize çok eminim. Sadece çok fazla sakatımız var. Rodriguez sakat, Arda sakat. Bunlar yokken olabilecek en iyi 11'imle çıktım. 10 numarada İrfan Can'ı, Roim Doter'de de Heinsohn'u kullanmayı tercih ettim. Bununla birlikte de maalesef Galatasaray karşısında da mağlubiyet aldık. Sezonu gerçekten çok kötü açtığımızı söyleyebilirim. Ardından işte Şampiyonlar Ligi'nde Rangers karşısında 3-1 ve ligde de Antalyaspor karşısında 2-1 galibiyet alarak birazcık bu kötü gidişatımıza son verdik. Başakşehir karşısında 1-0, Ankaragücü karşısında 4-0 galibiyet aldık. Şampiyonlar Ligi'nde de hiç fena gitmiyoruz. Wolfsburg karşısında 4-3 galibiyet aldık. Ardından Trabzonspor'la da yerel derbimiz 2-0 galibiyet almayabilirken Samsunspor maalesef Süper Kupa'nın intikamını aldı bizden ve ligde 3 puanı bizden çaldı. Şu anda lige birazcık çalkantılı başladık. 8. sıradayız. Şampiyonlar Ligi'nde de 4. sıradayız. Kötü başladığımızı söyleyebilirim ama paniğe gerek yok. Ben buradan toparlayabileceğimize inanıyorum gayet. Feyenoord karşısında Şampiyonlar Ligi'nde mağlubiyet alsak da Adana Demirspor ve Kayserispor karşısında ligde galibiyetleri aldık ve Inter'i Şampiyonlar Ligi'nde 2-1 gibi devirmeyi başardık.
Ama bu sezon artık bir bahtsızlığımız mı var? Ne var? Pendikspor karşısında da gene puan kaybettik. Anlayamadım yani bir form tutturamıyoruz şu anda. Gidiyor. Şu anda ligde 6. sıradayız. Şampiyonlar Ligi'nde de 9. sıradayız. Yönetim birazcık kemküm etmeye başladı. Taraftarlar biraz kemküm etmeye başladı. Tabii ki de panik yapmaya gerek yok ama bence biraz taktikte küçük bir rötuş yapmak hepimize iyi gelebilir. Caicedo'ya daha özgür bir rol vermeyi tercih ettim. Onu derin oyun kurucu değil, gezgin oyun kurucu olarak kullanacağım. Kendisi zaten Süper Lig'in çok çok ötesinde bir oyuncu. Kendisi Premier Lig'de bile gezgin oyun kuruculuğu çok rahat bir şekilde kaldırabilecekken Süper Lig'de gezgin oyun kurucu rolüyle birlikte gerçekten bütün takımı taşıyabileceğine inanıyorum. Bu küçük değişikliğin takımımıza güzel bir etki vereceğini umuyorum. Açıkçası Beşiktaş karşısında çıkacağız. Önemli bir maç. Beşiktaş karşısında 2-1 galibiyeti aldık ve bu galibiyetle birlikte de kendimizi 4. sıraya atabildik. Şampiyonlar Ligi'nde de 9. sıradayız şu anda. Beşiktaş galibiyetinin ardından da hafif bir ivmelendik diyebilirim. Benfica karşısında 2-2 beraberliği alsak da Eyüpspor, Konyaspor, Bodrumspor karşısında galibiyetleri aldık. Özellikle Bodrumspor karşısında 5-0 galibiyeti almak bizi birazcık havaya soktu diyebilirim. Ama bu sezon biliyorsunuz havaya girmeyi çok sevmiyoruz. Ardından da Young Boys karşısında hemen 2-0'lık mağlubiyeti aldık maalesef. Hiç neyse Sivas deplasmanından çıkmayı başardık. 2-1 oradan galibiyeti aldık. Ve 16. haftaya geldiğimizde şu anda 35 puanla 1. sıradayız. Çok şanslıyız ki Galatasaray bu sezon gerçekten çok puan kaybetti. Ve hani yarışta gerçekten çok iddialı bir yarış var şu anda. Samsunspor 33 puanla bizi takip ediyor. Adana Demirspor 32 puanla takip ediyor. Şu anda 5. bile sadece aramızda 4 puan fark var. Bu herkes birbirine yenildiği için bu sezon gerçekten bir şansımıza denk geldi. Yoksa normalde şu anda ligi havlu atmış olabilirdik 16. haftada. 6-0 ezici bir şekilde galibiyeti almayı başarıyoruz. Böylelikle puanımızı 38'e çıkarıyoruz. Yönetim birazcık bizden memnun olmaya başlıyor. Taraftarlar bizden memnun olmaya başlıyor. Biz de havamıza giriyoruz. Hatayspor karşısında da 3-0 galibiyeti alıyoruz. Bu arada sözleşme sonu bitecek oyuncuları da ilgileniyorum. Depay hemen gözüme çarptı. Seneye orada Rodriguez'e değil Depay'ı görmek bizim kadromuzu çok daha iyi bir seviyeye getirecektir. Depay ile sözleşme sonu imzamızı atıyoruz. Kendisinin hala çok elit bir profili olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Roym Doter'de veya kanat forvette çok işimize yarayabilecek bir profili var. Bitiriciliği 15, soğukkanlılığı 13, tekniği 16, hız hızlanması, fizik kalitesi hala o kadar düşmemiş. Özel yeteneği çok yüksek, pas kabiliyeti çok yüksek, uzaktan şutu da var. Gerçekten Süper Lig'de bizim için çok fazla maçta kilit açabilir. İkinci forvet olarak gerçekten çok işimize yarayabilir kendisi. Bunu da bu oyuncuyu da bedavaya alabilmemiz çok çok iyiydi. Galatasaray karşısında lig maçına çıkacağız. Şu anda çok önemli bir maç. Samsunspor bu arada maç fazlasıyla birinci sırayı aldı kendisi. 46 puanı var. Galatasaray'ın maç eksiği var. Onda da 4 puan farkımız var. Bu maçı yenersek Galatasaray'la farkımızı arttırırız. Ki zaten şampiyonluk yarışında ben bir tek Galatasaray'ı görüyorum. Samsunspor'un şampiyon olabileceğine çok inanmıyorum. O yüzden Galatasaray'la şimdiden puan farkını arttırmak bizim için çok iyi olacaktır.
Yönetim, taraftarlar bizden beraberlik bekliyor. Biz de beraberliği alıyoruz maalesef. Ve bununla birlikte de Samsunspor öne geçiyor şu anda averaj farkıyla beraber. Ama endişe mahal yok. Samsunspor'un şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Şu anda sadece ben Galatasaray'a kenetlenmiş durumdayım. Galatasaray'ı geçtiğimiz takdirde şampiyon olabileceğimize inanıyorum. Önümüzde Bayern Münih karşılaşması var. Şampiyonlar Ligi çok önemli. Buradan alacağımız güzel bir futbolla gerçekten sezonun ivmesini alabiliriz. Bu arada Bayern Münih Lorenzo Lucca ile de çok ilgileniyor. Atletico Madrid de çok ilgileniyor ama maalesef Lorenzo Luca'yı buna şu anda satmam. Kendisi çok yüksek potansiyeli var. Bizim de daha gelişmesini istiyorum. Oosterwolde'yi zaten bu sezon ucuza sattım. Başka bir daha böyle ucuza sattasım yok oyuncularımı. Çünkü zaten yabancı dengesini de ayarladım kadromda. Lorenzo Luca da ekstra ben gitmek istiyorum demiyor şu anda. Oosterwolde gitmek istediğini belli etmişti bize. O yüzden göndermiştik. Luca da hazır böyle bir şey yokken asla göndermem. Maalesef bu kritik maçtan önce Livakovic sakatlandı. Onu evine gönderdim. Bayern Münih karşısında çok kötü oynadığımız bir maçta güzel bir şekilde savunmamızı yaptık ve kornerden bulduğumuz güzel bir golle 1-0 galibiyeti aldık ve bununla birlikte Bayern Münih'i de devirmiş olduk. Her ne kadar Bayern Münih bizden çok çok daha iyi oynasa da savunma yapmayı bildik ve duran toplarda akıllıca kullanarak galibiyeti aldık. Bayern Münih karşısında 1-0 galibiyeti almayı başardık. Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde 10. sıradayız. Bu sene gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde dişli bir rakip olduğumuzu gösterdik herkese. Süper Kupayı kazandık. Türkiye Kupası hala devam ediyor. Şampiyonlar Ligi devam ediyor. Gerçekçi değil ama devam ediyor. Ligin de şu anda en büyük favorilerinden biziz. Bütün kupalarda aktifiz. Ocak ayında çok iyi bizim için. Bayern Münih karşılaşmasından sonra da dediğimiz gibi ivmeyi aldık. Türkiye Kupası'nda 5-0 galibiyet aldık. Antalyaspor karşısında 4-0 galibiyet aldık. Wolfsburg gibi kolay bir rakiple eşleşmiştik. Hepimiz çok rahattık ama sonra gittik. İlk maçta 2-0 yenildik maalesef. Deplasmanında 1-0 galip gelsek de maalesef 2-0 1-0 turu elenen biz olduk. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde Wolfsburg'a elenmek beni çok üzdü. Hiç neyse arada ligde puan kaybetmedik. Başakşehir karşısında 3-0 galibiyet aldık. Ankaragücü karşısında 2-0 galibiyet aldık. Kayserispor karşısında da 3-0 Türkiye Kupası çeyrek finalinde kazandık. Ardından yerel derbimiz Trabzonspor karşısında 3-1, Samsunspor karşısında 3-0 galibiyeti aldık. Tam ivmelendik gidiyoruz derken Adana Demirspor karşısında 1-0 mağlubiyeti aldık maalesef. Ama işte neyse toparlanmayı bildik. Kayserispor karşısında da 4-1 galibiyeti almayı başardık. Şu anda 28. haftaya geldiğimizde 64 puanla ligde birinci. Samsunspor'un maç fazlası var. Ona rağmen 2 puan gerimizde. Galatasaray 58 puanla bizi çok çok gerilerden takip ediyor. Bu sezon özellikle bu kadar kötü başlamışken şampiyonluğu sonradan elde edebilmemiz, bu yarışın içinde olabilmemiz bizim için çok büyük bir başarı. Yönetim, taraftarlar bizden çok memnun. Ardından da güzel bir Nisan ayı geçirdiğimizi söyleyebilirim. Pendikspor karşısında 3-0, Eyüpspor karşısında 4-0, Beşiktaş karşısında 2-0 ve Türkiye Kupası yarı finalinde de ilk turunda 3-0 Karaman'a Yendik. Ardından Konyaspor'da maalesef berabere kaldık. Ama buna rağmen yılmadık. Bodrumspor karşısında 4-1 ve Sivasspor karşısında 4-0 galip gelmeyi bildik. İlginç bir şekilde Karaman FK'ya karşı Türkiye Kupası yarı finalinde 1-1 berabere kaldık. Bu çok ilginçti. Ben de anlayamadım. Ama işte mesela ilk maçı 3-0 kazandığımız için turu geçmeyi bildik. Ama ardından bu sezon yani biraz abuduk subuduk maç kaybetmeyi çok sevdiğimiz için Alanyaspor karşısında da puanı kaybettik. Ve yerel derbimiz Trabzonspor karşısında Türkiye Kupası finalini maalesef kaybettik. Türkiye Kupası çok önemsediğim bir turnuva değil açıkçası ama buna rağmen kupa kaybetmek hiçbir zaman hoşuma gitmez. Galatasaray 80 puana geldi. Maç fazlası var şu anda. Biz son maçımıza çıkacağız Hatayspor karşısında. Ama bu maçı yani kaybedersek Galatasaray şampiyon. Yani hala şampiyonluk için en büyük favori biziz. Berabere kalsak da şampiyon oluyoruz. Ama yani açık ara gidiyorken Galatasaray'a karşı son düzlükte gerçekten bu kadar puan kaybedip Galatasaray'la aynı puana düşmemiz çok çok kötü bizim için. Yani bu sezon gerçekten çok çalkantılı ilerledik. Beyler son maç şampiyonluk maçı, hiç bunun affı yok. Acayip de sakatımız ve cezalımız var. Sol beke ne yapayım ben, Emir seni oynatayım, sana güveniyorum. Caicedo sen sakat olmasaydın ya. Caicedo yerine İsmail'i alalım. Gagliardini yerine Barkley'i alayım ama İsmail'i ben burada gezgin oyun kurucu oynatamam. O yüzden sadece önümüzdeki maç yapalım. Ve İsmail'i ben savaşçı orta saha destek oynatayım, daha rahat oynar. Oyun planımızı da çok da değiştirmez bu değişiklikler. Onun dışında sizleri çıkarıyorum. Siz sakatsınız. Sizleri son maçta kullanmak istemiyorum ama mecbur kalırsak kullanacağız. Bu şekilde çıkalım sahaya. Ya Hatay karşısında sıkıntı yaşamamamız gerekiyor yani. Bu sezon hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Kupası'nda o kadar kötü mağlubiyetler aldık ki artık yani şampiyonluğu da kaçırmamamız gerekiyor. Bu sezonu atlatalım. Önümüzdeki sezon 70 milyon transfer bütçemiz var. Tek şampiyonluk lazım. Luka'ya geldi. Luka be! Çok çok erken, çok güzel, çok rahat attık golü. Bundan sonra sıkıntı yaşamamamız gerekiyor. Bir korner daha. Güzel. Bakalım. James. Bu sezon kötüydün ama Luka be olmadı. Offside mi varmış? Bir korner daha. James güzel bir kes ortaya. Luka. Luka. Vallahi 3 korner bir penaltı gibi 3 kornerden bir gol bulduk. Çok iyi. Presimiz kuvvetli. Topu da aldık. James. Son maçta artık bir şovunu yap bari. Bu seneden sonra gidiyorsun. Seneye Depay gelecek senin pozisyonuna. Luka be. İkinciyi de attık. Çok çok rahat. Hakem verme buradan bize yani. Buradan bizim golümüzü VAR'dan iptal etme ya.
Güzel. Yani zaten buradan şampiyonluğu vermememiz gerekiyordu hiçbir türlü. Bu sezon çünkü yani her ne kadar ekonomik olarak iyi gitse de başarı açısından beklediğimden daha az başarılı bir sezon oldu açıkçası. Ben Şampiyonlar Ligi'nde Wolfsburg'u kesinlikle elemeniz gerektiğini düşünüyordum. Güzel. Luka çok coştu bu arada. Luka ile bu sezon kontrat yenileyebilmemiz çok başarılı oldu. Yoksa bu oyuncuyu 38 milyonlara falan Bayern Münih'e göndermek zorunda kalacaktık. Takımda tutabildik. Vallahi 5 oldu ya. Biz Hatayspor hiç acımıyoruz. Güzel şampiyonluğu böyle güzel bol gollü bir maçla almamız güzel oldu. Bu sezonki bütün bence sıkıntıları atlattık. Ve özellikle Galatasaraylıları acaba biz şampiyon olabilir miyiz umudu verdik. Ve son maçta 6-0 ilerliyor şu anda. Bakalım kaç kaç bitecek. Şu an 6-0 oldu. Luka az önce bu sezonki 45. golünü attı. Bak 45. golünü attı Luka az önce. Luka bu maç kaç gol attı şu anda? 5, 5, oh, hepsini Luka attı. Aa, 7 golün 7'sini de Luka attı maşallah. Bu adamı iyi tutabildik ya. Bir tane daha mı geliyor acaba? Artık 7'de de duralım arkadaşlar ya. Bundan sonrası artık birazcık şov. Bir tane Emir atmıştı ya. 7'sinde Luka atmadı. Ama Emir güzel bir orta açtı. Luka bir tane daha attı. Luka kaç tane gol attın oğlum bu maç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. golü attı gerçekten. Luka bu maç tarih yazıyor ya. Ama arkadaşlar biraz abarttık. Ciddiyle abarttık. Luka'yı artık çıkaramam da adam 7 gol atmış. Bütün gollere gitsin artık. Sezonda son maçı. Pep Guardiola gibi Haaland'ı çıkarmamıza gerek yok. Öyle bir şeyler yapmayalım da. Bence atmayalım artık ya. Birazcık ayıp olmaya başladı. Bir tık. Şu anda Bayern Münih gibi hissediyorum kendimi. Köy takımını yakalamışız gibi. Vallahi Emir de attı. Emir de hiç acımadı. 9 oldu. Bayern Münih Oakland'ı geçebilir miyiz acaba? Bayern Münih Oakland 10 attı geçen. Vallahi 10 da geliyor ha. Çıktı. Ya Haynosan yani şu maç 9-0'a gidiyor. Orta sahada da o faul yapmana gerek var mı ya? Bari bir tane atsınlar yani ne olabilir ki? Ama güzel bir maçtı. Güzel bir şampiyonluk maçı oldu. James bir ortada açtı. Yani Luka şu kafa golüyle gerçekten bu şu anda 7 golün 8 yani 6'sını falan kafayla attı sanırım. Çok iyi oynadı ya. Valla güzel güzel bir maçtı, hak ettik. Galatasaraylılar o kadar şampiyon olur muyuz acaba diye bir umutlandılar ve o umutları da yani hevesleri kursaklarında kaldı şu anda. O yüzden bu şampiyonluk çok tatlı oldu bence. Benim bütün Şampiyonlar Ligi'ndeki Wolfsburg mağlubiyetini ve Türkiye Kupası'nın Ziraat'teki mağlubiyeti unutturdu açıkçası bu şampiyonluk. Galatasaraylılar çünkü ümitliydi, acaba şampiyon olur muyuz diyorlardı son haftalarda. Bu umudu verdik ve ardından rahatlıkla şampiyon olduk. Bak ben nasıl cool cool takılıyorum oralarda.
Sevinin arkadaşlar, sevinin. Üst üste ikinci şampiyonluğumuz, çok iyi gidiyoruz. Bununla birlikte de ikinci sezonumuzda da şampiyonluğumuzu aldık. Şu anda sadece Wolfsburg karşısında Şampiyonlar Ligi'nde elenmemiz ve Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'a elenmemiz beni çok üzüyor. Ama onun dışında transfer bütçemiz 70 milyon, maaş bütçemiz de şu anda çok fazla. Önümüzdeki sezona çok güzel eklemeler yaparak çok daha kuvvetli bir şekilde gelebiliriz. Kadroya Depay eklenecek. Bununla birlikte de birkaç nokta transferle birlikte kadromuzu Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkarabiliriz.